Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda ürün yorumları ile alakalı bir e, işlem yapacağız. E, yapılan yorumlara e, nasıl aktif edilir? Bu yorumlar e, ön yüzde e, ürün detayı içerisinde nasıl gösterilir? Bununla alakalı bir örnek çalışma yapalım. Önce iki bin yirmi iki model bayan elbise üzerinde ürünümüzü bir görelim. Evet, ürünümüz burada. Daha önceden yapılmış yorumlarımız var mı? Daha önceden yapılmış bir yorumumuz yok. O zaman gidelim. Bir tane yorum yapalım. Yorum ekle diyelim. Ürüne bir tane yorum yapalım. Ürün fiyat mükemmel diyelim. Yorum ekleyelim. Şimdi bakın, bu yorumu neden ekleyebildik? Yani önce, önce ona bakalım. Bakın, e, stok kodunu bir güncelleyelim. Stok kodunu güncellerken stok kartının içerisinde bakın kullanıcı yorumu aktif diye bir özelliğimiz var. Eğer biz bunu pasif yapmış olsaydık yorum bölümü aktif olarak gelmeyecekti ve kullanıcı yorumuna kullanıcı yorum yapamayacak hale gelecekti. Peki sadece bu mu? Hayır. İki tane kontrol yapılıyor Proticaret tarafından. Bunlardan bir tanesi ürün bazlı kullanıcı yorumu. Siz kullanıcı yorumunu aktif ettiniz. Kaydedelim. Önce sistem buna bakıyor. Bu aktif mi değil mi? Aktifse zaten yapıyor. Ama bir konu, bir şeye daha bakıyor. Neye bakıyor? Hemen gidelim. Site ayarları, e-ticaret yönetim ayarları kısmına gelelim. E-ticaret kısmından bakın ürün yorumları aktif diye bir özellik var. Bu da genele bakıyor. Yani ilk önce aktif olacak ürün kartında, sonra burası da aktif olacak ki gözükecek. Eğer burası ürün yorumları aktif olarak gözükmezse oradaki ürünlerden aktifliği de gözükmeyecektir. Peki bu yapılan yorum nereye geldi? Hemen ona bakalım. Ürün yönetimine geldik. Ürün yorumları kısmına geldik. Bakın ürün kodu S T K beş bin bir olan iki bin yirmi iki model bayan elbise. Kullanıcı bu, adı soyadı burada. Yorum ürün fiyatı mükemmel demiş, puanı beş vermiş ve şu anda pasifte. Benimden aktif etmemi bekliyor. Gidelim, bizim yapmış olduğumuz yorum aktif miydi? Önce ona bakalım. Sayfayı yeniliyoruz. Bakın hala yorumumuz şu anda sıfır. Niye? Henüz daha aktif olan bir yorumumuz yok. O zaman biz bu yorumu aktif edelim. Evet, şu anda bu yorumu aktif ettik. Sayfayı da yeniledik. Bakın bir yorum geldi. beş puanımız burada. Aşağı doğru inelim. <clears throat> Bakın bir yorum geldi buraya. Yorumla alakalı gösterimimiz burada. Yorumu yapan vatandaşın ad soyad bilgisi de burada. K V K K gereği zaten adının ve soyadının baş harfini veriyoruz ve diğer tarafları gizliyoruz. Dolayısıyla bir güvenilirlik de söz konusu burada. Evet, faydalı buldunuz mu? Buldum. İkincisi tıklasanız da almayacaktır artık.
Evet. Ürün yorumlarımız burada. Aktif ettiğimiz ürünü yarın pasif etmek istiyorsak tıklayıp pasif etmeniz yeterli. Şu anda gözükmeyecektir. Ben aktif ettim. Silebilirsiniz yorumları. Burada bu yorumlara durumuna göre, yani aktif yorumları, pasif yorumlar alabilirsiniz. Ürün adlarına göre yorum alabilirsiniz. Ben iki bin yirmi iki modelde bayan elbiseden ne kadarlık yorum almışımı da görebilirsiniz. Bunları buradan kontrol edebilirsiniz.